Komisyon ya eşit temsilli oluşmalı, yani bütün partiler eşit temsil edilmeli. Ne olacak o zaman? Yani birinin dediği olmayacak, uzlaşıyla çıkacak kararlar. Eşit temsil değilse o zaman mutlaka nitelikli çoğunlukla karar almalı diyoruz. Komisyonun beşte üçü ya da üçte ikisinin alacağı kararla kanunlar kabul edilmeli, çıkarılması istenen kanunlar meclise tavsiye edilmeli diyoruz. Şimdi Sayın Meclis Başkanı'nın istediği rakamlardan gördünüz ki eşitlik yok. yirmi bir AK Parti'den, on C H P'den istiyor. Meclisteki sandalye sayımıza göre, nisaba göre yani meclis diliyle. O zaman nitelikli çoğunluk aranacağının meclis başkanı tarafından söylenmesi lazım ki bu komisyonda olalım. Onun dışında komisyonun rakamları A K P artı M H P istediğini yapıyorsa, bize hiç ihtiyaç yoksa, böyle bakıyorlarsa ne işimiz var orada? Senden ne anayasası, menemen yapmam dedim, aynı çizgideyiz. Bu komisyon anayasa yapacak bir komisyon değil. Ona niyetlenen bizi yanında bulamaz. Çünkü anayasaya uymayanla anayasa yapılamaz. Bu komisyon hukuk üretecekse, bu komisyon hakkaniyet üretecekse, demokrasi üretecekse, barış üretecekse bu komisyonun dışında kalınamaz. E meclis komisyon kurmuş, on kişilik sana kontenjan vermiş, sen on kişiyle burada görev yapmalısın diyor. Ben yapmam diyemez. C H P'nin olduğu komisyondan değil, olmadığı komisyondan korksun herkes.